Evinizin ekspertiz değerini nasıl hesaplayabilirsiniz? Takımımızın değerleme uzmanı Halis Cansız 3 farklı yöntemle açıklıyor.
Merhaba Ömercan.
Merhabalar Halis Bey.
Üç farklı yöntem kullanıyoruz. Birincisi emsal yaklaşımı. Emsal yaklaşımı son 3 ayda satışı gerçekleşmiş, bitmiş evlerin metrekare birim fiyatları üzerinden çıkardığımız bir değer. Bunu rakip analiziyle birlikte yapıyoruz. İkincisi kira geliri yaklaşımı. Burada da yatırımı kaç yılda karşıladığıyla alakalı bir şey. Bir ev aldığımız zaman kiraya veriyoruz ve bize bu kaç yılda geri dönüyor. Bunun bir alt üst sınırları var.
Evet.
Üçüncü yaklaşımsa maliyet yaklaşımı. Burada da bugün bir arazi alsak, üzerine ev yapsak, işte bu evin maliyeti, müteahhite vereceğimiz para ve bu kaç para tutarla alakalı bir veri bizim için. Bunları yaptıktan sonra üçünün sentezlenmesi, belli bir değer oluşturması sonucunda fiyatımızı ortaya çıkartıyoruz.
O zaman siz de öncelikli olarak evinizin doğru fiyatını belirlemek ve ardından da modern pazarlama yöntemleriyle evinizi satmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bodrum'da evinizi satmak için bize danışın.
Bize danışcan.